Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben size kuşunuzu nasıl ele alıştırırsınız videosu çekmek istiyorum. Aynı zamanda Minecraft videoları da çekeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi başlayalım. Bu aynası varsa %99 konuşmaz diye bir şey yok. Veya ele alışmaz diye bir şey yok. Kafesin kapağını açalım. Ve aynayı çıkaralım aynası varsa veya bir oyuncak varsa işte onu çıkaralım. Tabii benimki dışarı çıkmaya çok hevesli. Şöyle göstereyim bir saniye. Tamam. Şöyle parmağınızı koyun. İşte elinize gelir. Bunu sık sık deneyin. Elinize alışacaktır. Tabii hemen hemen yani böyle avuç içine almayın şu şekilde. Yoksa bu şekilde ölecekmişçesine bağırırsa sizden soğuyabilir. Evet, böyle sık sık okşayın. Tabii izin verirse. Benimki şimdi dışarı çıkmaya çok hevesli. O yüzden şimdi videomuzu bitirelim. Çıktı. Neyse. Bir dahaki görüşmemizde görüşürüz.